Beykoz Belediyesi ve Beykozlu Ordular Derneği'nin işbirliğiyle Beykozlu Derneğimizin ordumuzun yöresel yemeği olan keşkek ve yahnisini ikram ediyoruz sağlık çalışanlara. Çünkü onlar gerçekten 1,5 yıldır bizim için çok önemli fedakarlık yapıyorlar. Allah onlara güç kuvvet versin. Allah razı olsun onlardan çünkü hademesinden doktoruna kadar her şekilde vatandaşlarımızın sağlığıyla, sıhhatiyle bir şekilde fedakarlık gösteriyorlar. Ben bütün sağlık çalışanlarına göstermiş olduğu fedakarlıktan dolayı Beykozlu Ordular Derneği olarak teşekkür ediyorum. Allah onların eksikliğini bizlere göstermesin. Ben buradan tabii ki çok kısa mesajlar vermek istiyorum tabii ki vatandaşlarımıza. Devletimiz Cumhurbaşkanından tut mahalle muhtarına kadar her türlü hizmeti vatandaşlarımıza yapıyor. Bu esnada tabii ki vatandaşlarımızın biraz duyarlı olması lazım. Yaklaşık 1,5 yıldır korona süresi, pandemi süresi devam ediyor ve bir dünya vatandaşımızı kaybettik. Şu an hasta, hastalarına şifa, Allah'tan şifa diliyorum. Vefat edenlere de Allah rahmet eylesin diyorum.
Ha, veriyorum.
Çanakkale yemeği galiba.
Uzat onu ona, ver ona.
Buyurun beyefendi.
Etsiz mi istedi?
O etsiz istedi. Tabak var mı? Tabak tabağı varmış.
Üç tane, abi üç tane daha verin. Abi biraz daha canlı abi, canlı canlı canlı. Bak bunlar bir
Canlı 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 bunlar.
Abi 10 tane peçete al.
Canlı canlı bunlar. Al abi.
10 tane peçete al.
Al abi canlı canlı.
Abi 3, 5, 9. Ver abi. Ver abi. Yürü yanıma gel kardeşim sen. Oradan git gel abi yanıma gel. Hadi gidelim abi. Hadi.
Sen in aşağı hadi in aşağı.
İmam abi gel.
Al abi. Abi buraya tepsi yok mu bir tane? Bir tane daha tepsi yok mu? Efendim? Ben mi?
Bırak baba alırlar.
Al. Burada yiyecek varsa alsın.
Abicim kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Merhabalar. Beykozlu Ordular Derneği ve Beykoz Belediyesi'nin işbirliği yapmış olduğu sağlık çalışanlarına ikramımız.
Abi onu çekmiyorsun. Bayrağı çekmiyorsun. Tamam. Tamam hocam. Kolay gelsin. Devam edelim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Eyvallah.
Yöresel ikramımız afiyet olsun.
Hocam, hocam siz de.
İnşallah.
Hocam siz de.
Hepsini bırak. Teşekkür ederiz. Bu sizin değil ama. <laughs> Bunu çekmeyin.
Abi de söyleyeyim.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam afiyet olsun.
Teşekkürler. Baskın yedik ya. Tamam, teşekkür ederim.
Evet, bir anda.